Evet.
Ben de onu görüyorum.
Ben bir şey sorabilir miyim? Ümmetin kırılması, hani mürşit meselesinin kırılması da mı bu İhlas Risalesi'nde onun o hakikatin de içinde olması, hani mürşitle ancak ümmet bir araya gelebilir, bir başla gelebilir.
Evet.
O mu nazara verilmiş, ondan mı nazara verilmiştir efendim?
Evet, o nazara. Evet. O nazara veriliyor. Şimdi e, ihtisas belli bir gruba mahsus olur. İhtisas umumi olmaz. Yani mesela faraza bu mavi bereliler var. Mesela askeriyeden mavi bereliler ne iş yaparlar bilmiyorum ama biz kendimize göre bir şey uyduralım. Mesela sokaklarda hakimiyeti sağlama ihtisası yapıyor faraza onlar. Şimdi onlar onlara bu ders verilirken vatandaş da size şu noktada e, takviye olur. Vatandaş da size böyle yardım eder. Bunu nazara vermezler. Vatandaş vatandaş yok. O mavi bereli özel yetiştirilir. Hiçbir şey yok gibi yetiştirilir. Nitekim bu şeylerde bunları yetiştirme usullerinde duyduğum yanlış değilse götürüyor böyle mühim elemanları götürüyor, dağa bırakıyor. Bir ay burada yaşa sonra gelir seni alırız diyorlar. Şu ağacın dibinde alırız diyorlar. Kertenkele mi yersin, yılan mı yersin, çayan mı yersin, nasıl yıkanırsın, ne yaparsın? Bu böyledir yani. İhtisas sahibi böyledir. Şimdi Risale-i Nur ümmet-i Muhammed'i sahili selamete çıkaracak gemide çalışan hademelerin yetiştirilmesidir. İhtisas bu. Özellik istiyor yani, hususiyet istiyor. Başkaları için uhuvvet, tesanüt e, hiç ehemmiyetli olmayabilir. Olsa iyi olur sınıfındandır. Bizde olmasa olmaz sınıfındandır. Bu noktayı atlıyoruz. Yani e, umumi İslam kültürü içine yerleşiyoruz bir müddet sonra. Risale-i Nur'u okuduktan bir müddet sonra kendimizi umumi İslam kültürü içine yerleştiriyoruz. Biz umumi İslam kültürü içinde hususi bir eğitim görüyoruz. Özel bir eğitim görüyoruz. Yani bu laboratuvar fizik laboratuvarı. Burada fizik denemeleri yapılır. Efendim tıp da güzeldir. Doğrudur, güzeldir. Tıp buraya girmez. Tıp başka yerde yapsın işini.
Kimya da güzeldir. Yok, coğrafya da güzeldir. Hepsi güzel, kimse bir şey demiyor ki. Ama her birinin laboratuvarı ayrı. Biz burada bir suret-i mahsusada bir iş için eğitime tabi tutuluyoruz. Onun için efendim yani tesanüt, ittihat, muhabbet üçü hep nazara veriliyor. Yani diğer Müslümanlar böyle değil mi ki yani? Böyle veya değil, hiç bizi alakadar etmez. Bize verilen emir neticeyi elde edecek olan düsturlardır. Biz ona mavi bereliyiz, e, bordo bereliyiz, neyse. Adımız neyse maneviyatta. Biz o işin adamıyız. Suret-i mahsusada yetiştiriliyoruz. İşin farkındaysak, şuurundaysak. Efendim Kur'an talimi uhuvvetten daha ileridir. Doğrudur. Kur'an talimi daha ileridir. Ama bizde öyle değil. Bizde hiç de öyle değil. Kur'an talimi yapacaksın. Ama bizde uhuvveti serseri bir şey yaptın mı olmaz. Ana düstura ilişmiş olursun. Ana kaideyi bozmuş olursun. Ve sahil-i selamete ulaştıracak hademelikten çıkarsın. Hademelik, hademelik vasfını kaybedersin. Uhuvveti tesanüdü ne diyor? İmtizaçkarane ittihat gittiği vakit manevi hayat da gider.
Manevi.
Halbuki manevi hayat günahlarla gider. Öyle biliyoruz biz.
Dedim ya, burası özel bir yer yani. Burası özel bir yer. Yani faraza, faraza ne kadar sadık olursa olsun, faraza yani misal söylüyorum. Ne kadar sadık olursa olsun, bu şey e, komando eğitim yapan birisi yüksek atlayamıyor. Takıntısı var. Yükseğe zıplayamıyor. O adam allame-i cihan olsa, ağzıyla kuş tutsa onu orada o kampta tutmazlar. Çünkü burada yüksek atlayan adam lazım. <laughs> Burada şey lazım değil yani, sadakat madakat orada yürümez. O ayrı iş. Sadakat orada yürümez. Orada yüksek atlayan adam lazım. Hulasa Risale-i Nur hareketi suret-i mahsusada belli bir iş için belli bir kamp hareketidir. Belli bir harekettir. Niye burada böyle? Burada böyle. Burası böyle. Burada böyle. Buraya, buraya lazım olan adam böyle olacak.
Buraya lazım adam böyle. Buyur.
Efendim geçen bir e, Hulusi Efendi'nin sözünü istemiştiniz. Onu buldum. İsterseniz müsaade ederseniz dersle ilgili okuyayım. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir sır söyleyeyim mi? Nur talebesinde uhuvvet ruhu gelişmezse o nur talebesinde marifet sırrı da gelişmiyor, açılmıyor. Çünkü uhuvvet Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin ruhu manevisi hükmündedir. Uhuvvet,
Şahs-ı manevisinin ruhu manevisi hükmündedir. Evet.
uhuvvet davanın kayyumu manasındadır.
Kayyumu manasındadır. Evet. Ayakta tutan.
Uhuvvet ruhu çökünce Risale-i Nur'un şahs-ı manevisine de alakadarlık noktasına gelen füyüzat artık gelmiyor. Risale-i Nur talebesi Risale'yi okuyor, malumatı artıyor fakat marifeti, istikameti ve ihlası artmıyor.
Tamam, işte bu kadar. Malumatı artıyor. Yani hangi nur talebesi olursa olsun yüzde yüz muhalif olduğu bir şeyi sana anlatsın. Ondan sonra de ki noktayı koy, koydun. Şimdi yüzde yüz lehine konuş bunu. Yüzde yüz lehine konuş. Aynı kuvvette. Felsefe var çünkü. Müthiş bir felsefe var Risale-i Nur'da. Yani yüzde yüz aleyhine konuştuğu şeyin yüzde yüz lehine konuşabilir. Hangi nurcu olursa olsun, hakiki bir nur talebesi ise, yani Risale-i Nur'u anlamışsa, aynı kuvvette aleyhine konuşabilir yani. Bu ilmini artırıyor, malumatını artırıyor, marifetini artırmıyor insan. Buyur, yıldız mektubunu bitirttireceğim sana. Hiç tembellik etme. <laughs> Buyur.
Haşiye bu kıymetli mektupta üstadımızın işaret ettiği beş nevi ibadetin kendilerinden izahını talep ettik. Aldığımız izah aşağıya yazılmıştır. En mühim bir mücahede olan ehli dalalete karşı manen mücadele etmektir. Üstadına neşri hakikat cihetinde yardım suretiyle hizmet etmektir.
Evet, bunlara başlamadan Hulusi Bey'in mübarek bir sözünü yüz defa tekrar etmişim. Yüz birinciyi söyleyeyim. Allah-u Alem suale soran da bendim veya birisiydi, bilmiyorum. Ben olduğunu zannediyorum. Dedim ki eskiden e, matbaalar Risale-i Nur'u basmıyorlardı. E, yayılması zordu. Onun için elle yazılmak mecburiyeti vardı. Üstadın Risale-i Nur'un yazılmasına bu kadar ehemmiyet vermesinin sebebi o mudur, yoksa halen bu kıymet devam ediyor mu?
Ve hiç beklemeden, hiç beklemeden, hiç endişesiz söylüyorum dedi. Kur'an yazısının ehemmiyeti aynı şekilde devam ediyor. Ve bunu söylediğim seksen iki, seksen üç, seksen dört o seneler yani. Vefatından birkaç sene evvel söylediğim söz. Evet, buyurun. Baştan oku. Şimdi.
En mühim bir mücahede olan ehli dalalete karşı manen mücahede etmektir.
Birinci değil mi bu?
Evet. Bir. İki, üstad,
Bunun delili ne? yirmi sekizinci lemadaki İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekun. Bu ayet-i kerimenin mübarek tefsirinde, tercüme tefsirinde bunu güzelce izah ediyor. Harflerin maddi tesiri var. Harflerin maddi tesiri var. Kur'an harflerinin hususan mukattaat hurufun maddi tesiri var. Bunu ispat ediyor. Hmm.
üstadına neşri hakikat cihetinde yardım suretiyle hizmet etmektir. Müslümanlara iman cihetinde hizmet etmektir. Kalemle ilmi tahsil etmektir. Bazen bir saati bir sene ibadet hükmüne geçen tefekkürü olan ibadeti yapmaktır. Rüştü, Hüsrev, Refet. Risale-i Nur yazısına, evet, yazıda usanan ve ibadet ayları olan şuhur-ı selasede sair evradı beş cihetle ibadet sayılan Risale-i Nur yazısına tercih eden kardeşlerime iki hadis-i şerifin bir nüktesini söyleyeceğim. Birincisi, yu'zenu midadul ulemai bidimai şühedai ev kemakal, yani mahşerde ulemai hakikatin sarf ettikleri mürekkep şehitlerin kanıyla muvazene edilir, o kıymetli olur. İkincisi, men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru miyetin şehit, miyeti şehit ev kemakal, yani bid'aların ve dalaletlerin istilası zamanında sünnet-i seniyeye ve hakikat-i Kur'aniye'ye temessük edip hizmet eden yüz şehit sevabını kazanabilir. Ey tembellik damarıyla yazıdan usanan ve ey şu sofi meşrep kardeşler! Bu iki hadisin mecmuu gösterir ki Burada Sofi Meşref niye diyor efendim? Sofi Meşref kardeşler.
Evradı şeye tercih ediyor ya, <laughs> sevap kazanmak için.
Evet. Hmm.
Hmm.
Ey tembellik damarıyla yazıda usanan ve ey Sofi Meşref kardeşler, bu iki hadisin mecmuu gösterir ki böyle bir zamanda hakaik-i imaniyeye ve esrar-ı şeriat ve sünnet-i seniyeye hizmet eden mübarek, halis kalemlerden akan siyah nur veya ab-ı hayat hükmünde olan mürekkeplerin bir dirhemi, şühedanın yüz dirhem kanı hükmünde yevm-i mahşerde size fayda verebilir. Öyleyse onu kazanmaya çalışınız. Eğer deseniz hadiste alim tabiri var, bir kısmımız yalnız katibiz. El cevap, bir sene bu risaleleri ve bu dersleri anlayarak ve kabul ederek okuyan bu zamanın mühim hakikatli bir alimi olabilir. Eğer anlamasa da madem Risale-i Nur şakirtlerinin bir şahs-ı manevisi var, şüphesiz o şahs-ı manevi bu zamanın mühim büyük bir alimidir. Sizin kalemleriniz ise o şahs-ı manevinin parmaklarıdır. Kendi noktayı nazarımda liyakatsız olduğum halde, haydi hüsnü zannınıza binaen bu fakire bir üstadlık ve tebaiyet noktasında bir alim, alim vaziyetini verdiğinizden bağlanmışsınız. Ben ümmi ve kalemsiz olduğum için sizin kalemleriniz benim kalemim sayılır. Hadiste gö- gösterilen ecri alırsınız inşallah. Said Nursi.
O Konya hapishanesinde mi e, şey e,
Konya.
tabakta
Evet efendim.
Konya dedi efendim Erdal abi.
Konya'daydı efendim.
Konya dedi Erdal abi.
Biz oradan mütemadiyen yazıyorduk efendim. Her gün e, bir hatim indiriyorduk. Bir cevşan birkaç defa.
o tarihte Aczmendilerin hepsi o sırrı kazandılar, şükürler olsun. Bir dirhem, yüz dirhem kan meselesini hepsi kazandı. O bardaklar odur. O bardaklar odur. Vazife devam ediyor. Vazife devam ediyor. Ayık olalım. Ve la teşterû bi âyâti semenen kalîlâ. Dehşetinden korkalım. Vazife devam ediyor.
Zaman insanı gaflete düşürüyor. Yanlışa düşürüyor, hataya düşürüyor. Nefse uyuyor. Sual var mı?
Yok.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.